Sayın seyirciler, bugün özel Bafra Sağlık Kabinindeyiz. Biliyorsunuz son günlerde hep dile getiriyoruz. Bafra artık bölgenin sağlık sektöründe önemli bir yer sahibi olmaya başladı. Ve Bafra'da bir ilk yaşanıyor efendim. Bafra Sağlık Kabini güzel bir hizmet vermeye başladı Bafra'da ve bildiğimiz kadarıyla da Bafra'da ilk ve tek şu anda. Efendim, nasıl bir hizmet veriyor? Neler yapıyor Bafra Sağlık Kabini? Biraz da Meltem Hanım'dan bunu dinleyelim. Buyurun hemşire hanım, sizden dinleyelim.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben Meltem Yücel, Katö Hemşirelik mezunuyum, Bafralıyım. Öncelikle sağlık kabini ne iş yapar, kurulum amacı nedir onu anlatmak istiyorum. Sağlık kabini, Sağlık Bakanlığı ruhsatlı, belirli periyotlarla denetlenen özel bir sağlık kuruluşudur. Enjeksiyon, yara bakımı, sonda takılması ve çıkarılması, diyabetik yara bakımı, yatak yara bakımı, kişilerin tansiyon ve şekerini takip ettiğimiz bir sağlık kuruluşudur. E, hizmetlerimiz bilhassa evde sağlık e, formatında evde hizmetlerimiz bulunmaktadır. Bilhassa yoğun bakım süreçlerinden taburcu olan hastaların yatağa bağımlılık süreçlerindeki temel ihtiyaçlarını karşılamak adına e, sağlık kabinleri, kabinimiz bu süreci en güzel şekilde e, sürdürme e, gayretindedir. İşte bu hizmetler nedir? E, yatakta banyo yapımı, ağız bakımı, perine bakımı, e, hasta yakınlarına eğitim, işte ne eğitim, işte iki saatte bir döndürülmesi gerekli olduğu eğitimi, e, bezler nasıl değişir, nasıl alınması gerekiyor, perine bakımı nasıl yapılması gerekiyor gibi süreçleri hasta yakını da dahil olmak üzere eğitim süreçleriyle birlikte e, yönetmeyi amaçlamış bulunmaktayız.
Bunun yanında sanırım tek bir işlem için takip ettiğiniz ya da uzun süreli takip ettiğiniz hastalar var. Bunlar hakkında da bilgi verebilirsiniz.
Evet, örneğin bir hastamız il dışından gelecek, kemoterapi süreçlerini burada takip edeceğiz. Fakültedeki süreçlerindeki işte sabah götüreceğiz, kanlar alınacak ve kanlar alındıktan sonra kemoterapisi alınacak ve evine teslim edilip hastanın bu şekildeki günlük kemoterapi süreçlerinin takibini yapacağım. Yani burada kişinin refakatçisi olacağım. Yani özel hemşirelik hizmetlerine giren bir alan.
Bunu da yapıyorsunuz aynı zamanda. Aslında hastaların, yakınlarının her, her anını biraz daha kolaylaştırmaya yönelik bir çalışma var burada.
Evet.
Bafra'da da bir ilk. Biz tebrik ediyoruz.
Evet.
Hem bir kadın olarak bu sektörde olmanızdan hem de Bafra'da önemli bir sağlık sektöründe hizmet ediyor olmanız çok güzel bir şey.
Teşekkür ederim. Öncelikle teşekkür ederim. Sağlık kabinimizde hastaların reçeteli olarak getirdiği ilaçları uygulama yetkimiz vardır. Sağlık kabinimizde ve kişilerin isteği üzerine ev ortamında biz reçeteli olan ilaçları belirli periyotlarla uygulayıp, başında bekleyip gerekli acil durumlarda acil müdahalemizi yapıp hizmetimizi sonlandırmış oluyoruz.